LenoraTarot kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet aldım ve aklınızdaki kişi durumu ile ilgili bir açılım yapacağım. Aklınızdaki kişi şu an ne durumda, nasıl düşünüyor, duygusu, düşüncesi nedir, planı var mı, eylemi var mı, nasıl olacak, nasıl hareket edecek, size nasıl bir yaklaşımda bulunacak, iletişim kuracak mı, sizi neler bekliyor? Bu tarz soruların cevabını almış olacağız. Yorumu aldım, kabul ettim yazabilir. Güzel dileklerinizle totem oluşturabilirsiniz. Pozitif yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Açılım kolektif içindir. Size uyan kısımlarını alabilirsiniz. Öncelikle aklınızdaki kişinin enerjisinden başlayacağız. Bakalım güncelindeki enerjisi neymiş aklınızdaki kişinin? Şımarmak, bağlanmak, yeni bir şafak, seçenekler, hakimiyet ve adalet. Evet. Aklınızdaki kişinin şu an güncelini bunlar oluşturuyor. Öncelikle aklınızdaki kişi kendini şımarttığı bir döngüde, yani biraz kendisine vakit ayırıyor olabilir bugünlerde. Daha çok kendine özen gösteriyor olabilir, sevdiği şeyleri yapıyor olabilir, dinlenmek istiyor olabilir, sevdiği hobilerine yönelmiş olabilir. Kendini şımartıp dinlendiği bir dönem içerisinde böyle bir enerjide ve bağlanmakla ilgili bir enerjide. Yani şu an aklınızdaki kişinin eğer ki içinde düşündüğü, sevdiği birisi varsa o kişiyle bir anlaşma yapma, bir söz verme, nişanlanma, evlenme gibi durumlar güncelinde olabilir. Veya şu an var olan ilişkisini bir adım öteye götürmek isteyebilir. Yani daha ciddi adımlarla olaya yaklaşmak isteyebilir. Böyle bir ilerleme kat etmek istiyor. Yeni bir şafak.
Artık geçmişi bir kenara bırakıp geçmişte kalmış kabul edip yeni bir sayfa, yeni umutlar, böyle bir döngü içerisinde. Aklında birçok seçenekleri olabilir. Yapmak istediği planları doğrultusunda bu planlarını uygulamaya koymak konusunda birçok seçeneği olduğunu düşünüyor olabilir. Bu seçeneklerden birini seçme konusunda da itinayla olaya yaklaşıyor olabilir. Hakimiyet. Sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Rakiplerinizi geride bırakabilir. Sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Aklınızdaki kişi eğer ki iş hayatındaysa ve bir şeyin liderliğini yapıyorsa veya iş hayatında yine kendi rakipleri varsa bunlarla bir mücadele içinde olabilir. Okul hayatı varsa gene öyle. Veya eğer ki sizinle ilgili ya da sevdiği kişiyle ilgili kendine çevresinde rakip gördüğü biri varsa bu konuyla da ilgili hakimiyeti sağlamak istiyor. Olayları kendi lehine çevirmek istiyor bu konuda da. Adalet kartı ile birlikte aklınızdaki kişi hayatına adalet getirmek istiyor. Eğer kendisinin yapmış olduğu bir haksızlık varsa bunu telafi edecek veya kendi haksızlığa uğradığını düşünüyorsa da bununla ilgili adaletin tecelli etmesini beklediği bir döngü içerisinde. Şimdi sizinle ilgili olan enerjisine bakalım. Sizinle ilgili aklınızdaki kişi nasıl bir ruh hali içerisinde bakalım. Asi kartı, dersler, dayanıklılık, gizli lütuf, yeniden inşa et ve doğurganlık. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili olan enerjisi nedir diye baktığımızda, her ne yapıyorsan kendi yönteminle yap, başkalarının senin hakkında ne düşündüğüne aldırış etme, kendi hikayeni yazmanın zamanı geldi. Sizinle ilgili konularda tamamen kendi Kendi düşüncesi ve aklından ve kalbinden geçenler neyse ona göre yönelecek ve kimseyi çevresinden söylenen sözleri veya işte insanların ona karşı bakış açısını vesairesini önemsemeden direkt kendisi bu konuda inisiyatifler almak istiyor sizinle ilgili. Dersler, sizinle ilgili ilişkisinde bazı dersler almış olabilir. Bir takım konularla sınanmış olabilir. Ve hani bu dersini artık aldığını düşünüyor bu konuda da ve sabırlı olması gerektiğine inanıyor. Dayanıklılık kartı, yeni bir sayfa açma konusunda aklınızdaki kişi düşünceleri vardı. Böyle bir ruh halindeydi. Ve dayanıklılık kartı ile birlikte bu konuda da yılmadan devam etmeyi düşünüyor. Yeni bir sayfa açma, yeni bir başlangıç yapma konusunda kesinlikle azmiyle, hırsıyla ilerlemek istiyor sizinle ilgili. Gizli lütuf kartı sizi çok özel, gizli bir lütuf olarak görüyor. Yani çevresinde her ne kadar çok fazla belki de seçenekler de olsa bu seçeneklerin hiçbiri umrunda değil. Tek umursadığı sizsiniz. Sizi kaybetmek istemiyor. Sizi çok özel bir insan olarak görüyor. Diğer insanlarla veya diğer düş kafasındaki o seçeneklerle belki de hani kıyaslamaya kadar bile yani giremeyecek şekilde özel bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yeniden inşa et kartı. Hakimiyet kurma çabası var demiştik aklınızdaki kişinin. Belki ilişkide o hakimiyeti de hani kendine almak istiyor olabilir, kendi yönlendirmek istiyor olabilir. Yeniden inşa et kartı ile birlikte ilişkinizi tekrardan yapılandırmak istiyor olabilir. Daha sağlam ve daha köklü bir ilişki haline çevirmek istiyor olabilir ve bu konularda da bir atılımlarda bulunma düşüncesi var. Doğurganlık kartı ile birlikte adaletin gelmesini istiyor demiştik aklınızdaki kişi. Doğurganlık kartı ile birlikte bu adaletin sağlanması için bir takım yeni projeler, yeni düşünceler, yeni planlar uygulayacak olabilir şu an sizinle ilgili. Yeni bir takım yöntemler geliştirecek olabilir başarıyı sağlamak ve adaleti getirmek adına. Evet, sizinle ilgili de enerjisi bu şekildeydi aklınızdaki kişinin. Şimdi aklınızdaki kişinin duygusal olarak ne durumda ona bakalım. Size karşı olan duygularında neler hissediyor, neler yapıyor, nasıl bir ruh hali içinde, duygularına bir bakalım.
Tılsım üçlüsü, Tılsım kralı, Değnek sekizlisi, Kılıç uşağı, Kılıç kralı ve Kupa beşlisi. Aklınızdaki kişi duygusal dünyasında şöyle bir durum içerisinde. Sizinle tekrardan bir anlaşma, işbirliği yapmak istiyor. Sizinle daha uyumlu olmak ve her zaman sizinle, sizin yanınızda maddi manevi sizi desteklemek istiyor. Mutlaka onun hayatında var olması gereken bir insan olarak sizi görüyor şu an. Ve size böyle elle tutulur, gözle görülür bir şeyler sunmak istiyor. Konfor sağlamak istiyor. Sağlam adımlarla size yaklaşmak istiyor. Belki zaman alacak olsa da, belki biraz yavaş olacak olsa da bu süreç size güveni, konforu sağlamak istiyor. Yani sizinle ilgili oldukça ciddi durumlar içerisinde. Değnek sekizlisi kartı ile birlikte hiçbir şey için geç olmadığını ve bir an önce atılıma geçmesi gerektiğini, kafasında kurduğu planları uygulamaya geçmesi gerektiğinin içinde, hissiyatı içerisinde. Yani böyle davranırsa daha uygun olacağını düşünüyor. Zaman alacak, sağlam girişimlerde bulunacak demiştik. Ama bunları da bir an önce artık bir yoluna sokacak. Yani yavaş yavaş da olsa belki adım adım olacak. Ama neticede o kurduğu sağlam planı uygulayacak. Öyle görünüyor. Kılıç Uşağı kartı ile birlikte size belki bir ufak bir iletişim kurabilir, ufak bir teklifle gelebilir. Bazı konularda sizinle ilgili bazı konularda da merakta olabilir, öğrenmek isteyeceği şeyler olabilir sizden. Size bir yanaşma çabası içerisinde olacak. Böyle şeyler düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve dediğim gibi hani o sağlam adımı sunarken ama adım adım da olsa bir harekete geçecek demiştik. Bununla ilgili düşünceler içerisinde. Kılıç Kralı kartı ile birlikte ise belki size karşı atacağı adımlarda biraz soğukmuş gibi, ilgisizmiş gibi görünebilir. Fakat aslında soğuk ve ilgisiz değil. Sadece olaya daha ciddi bir gözle O ciddi bir açıdan bakacağı için ve size karşı dürüst davranmak istediği için biraz size karşı böyle soğuk bir tablo çiziyor olabilir aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişinin Kupa Beşlisi kartı ile birlikte kayıplar yaşadığını düşünüyor. Zaten adaleti getirmek istediğini söylemiştik. Kendisi belki bir takım yıkımlara yol açmış olabilir. Yeniden inşa etme düşünceleri var demiştik ilişkinizi. Yani bu yakıp yıktığı şeylere biraz üzülüyor ama diyor ha yine de hani çok geç değil, bir umut var. Ben hani adım adım da olsa bir şekilde başlayacağım ve bunu gerçekten sağlam bir noktaya artık hani getireceğim. Zaten bağlanmak kartının altına çıkardığı dersler gelmişti sizinle ilgili ve Tılsım Kralı gelmişti. Yani kesinlikle sizinle daha sağlam bir noktaya olayı götürmek istiyor aklınızdaki kişi. Şimdi aklınızdaki kişinin düşüncesine bakalım. Bunlar kalbinden geçenlerdi. Kalbinden bunlar geçiyor aklınızdaki kişinin. Peki düşüncede nedir? Yani kalbiyle düşünceleri uyuşuyor mu? Yoksa tezat mı? Yani buradan bunu çıkaracağız. Bakalım düşüncelerde nedir? Destekliyor mu? Kupa altılısı, kılıç altılısı, kılıç dokuzlusu, İmparator kartı, ay kartı ve bakalım. Evet, değnek dokuzlusu kartı. Aklınızdaki kişi düşüncelerinde şöyle, sizinle geçmişte yaşamış olduğu, paylaşmış olduğu o güzel anılara bir özlem duyuyor. Yani özlem duyduğu için de mutlaka düşüncelerinde de hani bir takım atılımlar yapma isteği var bu konuyla ilgili. Çünkü özlemi büyük. Onda hani iz bırakmışsınız. Unutamayacağı hatıraları olmuş. Kılıç altılısı kartıyla da birlikte bu çıkardığı derslerden aklınızdaki kişi sizinle ilgili artık yeni bir yola doğru, yeni bir sayfa açmak üzere bir yolculuğa çıkmak istiyor. Yani farklı bir noktaya artık gitmek ve o eski konulara elveda deyip adeta yeni bir başlangıca doğru yol almak istiyor sizinle.
Kılıç dokuzlusu ile birlikte gece uykusuzlukları olabilir, pişman olduğu olaylar olabilir. Çünkü zaten aklınızdaki kişi dersini almış, belki ilahi adalet tecelli etti ve bazı işaretler aldı veya aslında yaptığı şeylerle yüzleşmiş olabilir. Bunun da bir vicdan azabını taşıyor olabilir. Böyle bir durum içerisinde düşüncelerde de yani rahat değil bu konularda aklınızdaki kişi. İmparator kartı ile birlikte olayı artık kontrol etmek istiyor aklınızdaki kişi. Sizi çok özel görüyordu, merak ediyordu ve bir harekete geçme, iletişim kurma isteği vardı size. İmparator kartı ile birlikte bunu güçlü bir şekilde, kontrollü bir şekilde yapma isteği, arzusu içerisinde aklınızdaki kişi. Ay kartı ile birlikte bu yaşadığı karamsarlıklar olabilir. Bu ilişkiyi yeniden yapılandırma konusunda birazcık depresif düşünüyor olabilir, pesimist düşünceler içerisinde olabilir. Bu pesimist düşüncelerinden dolayı da size böyle aslında sanki hiç duygusu yokmuş, soğukkanlı gibi davranışlarda, tutumlarda bulunabilir demiştik. Bunların sebebi kafasında kurguladığı o pesimist, işte karamsar düşünceler nedeniyle olmakta. Kılıç dokuzlusu ile birlikte de adaleti getirmek istiyor demiştik. Birazcık kendi içine çekilip savunma durumunda kalmış aklınızdaki kişi. O yakıp yıktığı şeyleri görüyor. Aslında umut var demiştik. Fakat şu an bir içine kapanma evresinde olduğu için henüz böyle bir hazır değil yani bir şeyler yapmaya. Her ne kadar kalbinde demiştik sağlam bir adımla gelmek istiyor, işte sizin ilişkiyi düzeltmek istiyor demiştik. Bunlar olsa da hani şu an için biraz içine kapanmış durumda aklınızdaki kişi. Hani bunları nasıl yapacak bilmiyor. Belki onuruna, gururuna yediremediği durumlar vardır. Adalet sağlamak istese bile. Bunlar neden olabilir? Şimdi aklınızdaki kişi eylem var mı? Ona bakalım aklınızdaki kişiden. Eylem var mı? Kalbinden geçenlere baktık. Düşüncelerine baktık. Şimdi bir de eylem olacak mı peki? Bu durumda. Bakalım. İletişim var mı? Eylem var mı? Varsa nasıl bir eylem olacak? Bakalım. Evet. Asa uşağı. Kılıç Kralı tekrar geldi.
Büyücü kartı, Kupa Şövalyesi, Tılsım Yedilisi ve Asa Kraliçesi. Aklınızdaki kişinin eylemi olacak mı dediğimizde evet, bir şeyleri tam tersi yönüne çevirmek istiyor aklınızdaki kişi. Bir başlangıç yapmak istiyor. Evet, iletişim var gibi görünüyor şu an için. Çünkü kafasında kurguladığı farklı durumları, farklı düşünceleri, projeleri, planları harekete geçirmek istiyor aklınızdaki kişi ve bu sefer tamamen farklı yeni bir şey denemek istiyor. Öyle görünüyor. Kılıç Kralı kartı ile birlikte de bu sefer geldiğinde daha adil, daha dürüst davranmak istiyor. Belki gururundan ve egosundan dolayı çok fazla böyle duygusal görünemese de size belki de itici bile gelebilir. Ama kesinlikle soğuk gibi görünse de dürüstlüğü ve adaleti sağlamak istiyor aklınızdaki kişi. Büyücü kartı ile birlikte evet, bir şeyleri değişip değiştirip dönüştürme çabası içerisinde olacak. Fakat bir açıdan da size geldiğinde olayı toparlamak adına, yani sizi kazanmak için adına hani bazı ufak tefek böyle manipülasyon taktiklerini de kullanma ihtimali var aklınızdaki kişinin. Kupa Şövalyesi ile birlikte, fakat bunda bir art niyeti yok. Yani tamamen sizi kazanmak adına size karşı empati yapmış, o belki atlattığınız o zor durumları tekrardan değerlendirmiş. Daha size karşı sevecen, hoşgörülü ve empatik bir şekilde gelmek istiyor. Kesinlikle size bir gelişi var aklınızdaki kişinin ve iyi niyetlerle bir gelişi var. Tılsım Yedilisi kartıyla birlikte de yapmış olduğu daha önce emeklerine bakıyor ve bu emeklerinden de artık hani bunların meyvesini toplamalıyız, bunları heba etmemeliyiz diye düşünüyor. Yine bir sağlamlık arayışı içerisinde aklınızdaki kişi olayı netleştirip sağlamlaştırmak istiyor, dürüst davranmak istiyor. Kayıp yaşamak istemiyor, emeklerine ziyan olsun istemiyor.
Bu durumda aklınızdaki kişi Asa Kraliçesi kartıyla da birlikte aklınızdaki kişi size karşı gerçekten yani önlenemez duygular hissediyor ve kesinlikle size karşı çok böyle enerjik bir şekilde gelmek istiyor. Sizi özel biri olarak gördüğü için adeta onun için böyle bulunmayan bir hani profil gibisiniz. Size karşı oldukça saygısı, sevgisi var. Böyle yani güzel bir eylemi olacak aklınızdaki kişinin. Böyle gözüküyor. Şimdi size evrenden mesaj kartlarından öneriler seçelim. Bakalım önerileriniz neler bugün? 3 tane öneri kartı seçiyorum size. Evet, öfke zehiri kendin içerken karşındakinin ölmesini beklemeye benzer. Aklınızdaki kişiye bazı konularda kızmış, sinirlenmiş olabilirsiniz. Fakat bu en çok da sizi yıpratan bir durum. İkinci kartınız adalet yerini bulacak. Zaten adaletten bahsetmiştik, adalet temasından farkındaysanız. Orada da demiştik yani bir adalet sağlama düşüncesi var aklınızdaki kişinin diye. Ve size de böyle bir mesaj geldi evrenden, adalet yerini bulacak. Bu güzel bir şey. Çok tutarlı bir mesaj oldu bu. Diğer üçüncü kartımız görünüşün hakkında çok endişelenmene gerek yok. Sen yeterlisin. Sizin eğer ki görünüşünüz konusunda kafanıza taktığınız şeyler varsa bu konuda kendinizi üzmemeniz konusunda bir mesaj aldınız. Hemen melek kartlarımdan da bir mesaj çekeyim size. 3 tane meleklerden de mesaj alalım hızlıca. Coşkuyla atla. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Yani siz yeter ki isteyin, bir harekette bulunun, bir şeyler yapmak isteyin, gerisi olacak diyorlar. Rüyalarına bak, rüyalarında mesaj alıyor olabilirsiniz. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz. Rehberci rüyalar alıyor olabilirsiniz. Ve üçüncü kartımız meleklerden güç sende. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Korktuğunuz durumlar varsa bu konulara da artık güçlenmenizin vakti gelmiş. Aklınızdaki kişiden de size 3 tane mesaj alacağım. Eğer ki yanınızda olsaydı ya da size yazma şansı olsaydı ya da söylemek isteseydi, söyleyebilseydi size neler söylermiş? Bunlara da bakalım. Seni seviyorsam bu beni mutlu etsin istiyorum. Oysa ne tuhaf, seni seviyorum ve iliklerime kadar acı çekiyorum.
Aklınızdaki kişinin ikinci mesajı, aramızda ne yaşanırsa yaşansın, senin yerin bende aynı. Son zamanlarda seni çok özlüyorum. Bu da aklınızdaki kişiden size mesajdı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.